Rüya yolda araba geliyor.
Kontrol test.
Benim sana sözüm vardır ya.
Kontrol test. Ne?
Bakkaldan dondurma almaya.
Yes! Anne ben Minecraft dondurması istiyorum. Babam gece almıştı bana.
Ben onu tanımıyorum ama sen bana onu gösterirsin.
Tamam. Hani Minecraft dondurması var ya babam almıştı.
Evet, bu dondurmalar durmadan yeni yeni çeşitleri çıkıyor.
Akşam.
Ben onları takip edemiyorum modellerini maalesef. Aşkım.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Kirliye basma anne.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Heh, söyle bir tanem.
Mr. Beast çikolatası var.
Onu sanki duymuştum anneciğim. Onu duymuştum.
Mr. Beast çikolatası vardı. Dün gece halalarım gelmiş.
Şöyle geçelim mi bu taraf?
Dün gece halalarım gelmişti. Minecraft dondurması yedim.
Evet.
Dondurması. Hani Minecraft dondurması yemedim. Anne bir şey söyleyeceğim. Mr. Beast dondurması varmış.
Evet, senden her şeyi öğreniyorum zaten maalesef her şey.
Anne buradan girip bir şey alabilir miyiz?
Biz dedik ya dondurma alacağız. Kara.
Ama anne sadece içeri girip bakacağım. Güzel bir şeyler al.
Ama almayacağım bir şey.
Ama anne almak.
Ne alacağım? Yani buradan küçük bir şey mi?